Evet. Biraz önce birazdan oradan kayacağım demiştim. Şimdi oradayız işte. Yavaş yavaş. Arkamızdan kimse geliyor mu? Gelmiyor. Çok hızlanmadan. Evet, burası Kartepe'nin standart pisti. Geyik alanı. Bir de Kartepe var. Ama Kartepe biraz şey, sıkıntılı yerleri var. Çok dik olan yerler var. Burası benim gibi kayak yapmayı seven ama çok iyi bilmeyenler için gayet ideal bir pist. Şu anda gördüğünüz gibi bazen hızlanıyoruz ama hızlanmamamız lazım. Evet, burası çok dik olmayan, enine de çok geniş olmayan bir yer. Birazdan hem dik olan yerler başlayacak hem de enine e, yavaşlamak için noktalar var en azından. Burada çok hızlanırsanız kar sapanı dışında yavaşlama şansınız yok. Evet, biraz önce videodan e, burayı çekmiştim. Teleferikteyken çektiğim yer burası. Gördüğünüz gibi pist geniş. Geniş olduğu için seyir çizerek yavaşlayabiliyorsunuz. Şu görüntüyü çok seviyorum. Otelin görüntüsü. Evet. Bu şekilde seyirler çizerek gittiğiniz sürece sıkıntı yok ama bugün buna benzer bir video çekerken videonun yirmi yedinci saniyesinde Ali Şahin'le beraber bir çarpışma yaşamıştık. Şimdi gayet sakin gitmeye çalışıyorum. Evet. Artık videoyu burada sonlandırayım. Çünkü hem kamera hem kaymak biraz yoruyor açıkçası. Hadi bakalım, iyi seyirler herkese şimdi.